Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Bauhaus'u gezeceğiz. Bauhaus'ta bahçe dünyasını gezeceğiz. Renk renk çeşit çeşit çiçekleri göreceğiz. İştekileri gösteriyorum. Meyve fidanları otuz bir buçukmuş. Ne varmış? Ceviz ağacı varmış. Zeytin varmış. Başka elma varmış. Şöyle armut varmış. Ceviz. Bu da ceviz. Bu kısım birinci gruptakiler otuz bir buçukmuş. Burada da yine ceviz ağacı var. İncir var. İkinci gruptakiler otuz yedi buçukmuş. Şöyle. Bu üçüncü gruptakiler de elli iki doksanmış. Bunlar bademmiş. Bu da ikinci gruptaki otuz yedi doksanmış. Şeftali, erikmiş, zeytinmiş. Böyle çekeyim. Bunlar yapay çiçekler. Renk renk çeşit çeşit yapay çiçekler var. Çok güzel. Bunlar. Şimdi canlı çiçeklere doğru gidiyoruz. Çim adamlar,
Ot kahramanı.
topraklar.
Şöyle karşımızda saksılar görüyorsunuz. Renk renk çeşit çeşit çok güzel saksılar var. Şöyle tekrar dönüyoruz. Şöyle bir ağaç var. Çiçek. Limon kırk beş doksanmış. Şimdi bambular var. Karanfilleri göstereyim. sekiz doksan. Cam güzeli. Şöyle göstereyim. Bitki besinleri var. Çiçekleri göstereyim. Petunyalar. Küpeli çiçekleri. Beriyeler.
Onu söyleyeyim.
Begonyalar renk, rengarenk.
Yani ben şöyle bir hayal ettim. Ee, terasın açılsın.
Cam güzelleri.
Terasın bir ucuna koyduğun zaman kırmızı ip çektiğin zaman veya misina çektiğin zaman diğer uca kadar
Begonyalar çok güzel. Şöyle mevsimlik çiçekler.
ha, demir var mı abi? Dolanır abi.
Yukarıda da kekikler var. Çiçek açan gördüğünüz gibi kekikler.
Devamlı güneş görüyor diyorsun değil mi abi?
Fesleğenler gelmiş. Şöyle papatyalar. Sardunyalar. Sardunyanın güzelliğine bakar mısınız? Küpeli çiçeği. Yukarıda da güller var. Fesleğenler. Kokuları çok güzel. Çok güzel kokuyorlar. Fesleğenler beş doksana. Bunlar da mevsimlik. Şunlar sanırsam açelya, yanlış bilmiyorsam.
Şöyle göstereyim. Adlarını bildiğim kadarıyla söylüyorum. Bunlar şöyle sardunya arkadaşlar. Bunlar da yavru ağzı, kırmızı, yavru ağzı kırmızı, pembe. Bu da koyu pembe. Bu da iki renkli sardunya. Bu da cam güzeliymiş. Sardunyanın fiyatı dokuz doksanmış. Biber fideleri bir liraymış. Şunlar biber fideleri. Şunlar cam güzelleri. Kekikler sekiz doksanmış. Gül, güller yirmi dört doksanmış. Gördüğünüz gibi sardunyalar var. Burada da dokuz doksan. Bunlar yeni gelmiş. Bunlar lavanta. Lavantalar. Şöyle sukulent çeşitleri gelmiş. Şöyle yaseminler. Bunlar begonyalar. Begonyalar on bir doksanmış. Cam güzelleri on lira doksan kuruşmuş.
on yirmi lira tanesi.
Sardunyalar dokuz doksan. Biraz da saksıları çekmek istedim. Şöyle saksıların fiyatları.
Şöyle saksılar. Şöyle tür saksılar var. Bunlar da bitki besinleri. Şunlar da orkideler içinmiş. Çiçekli bitkiler için. Kaktüsler içinmiş. Çiçekli bitkiler sardunyalar için. Yeşil yapraklı bitkiler içinmiş. Şunlar genel kullanım içinmiş. Besinler bunlar da. Hazır bitki yetiştirmek için sulayıp bu kıl biberiymiş. Sivri biber varmış. Böyle şeyler alabilirsiniz. Güzel. Salatalık salatalıkmış. Badem salatalıkmış. Şöyle sivri biber varmış.
Petunyalar bir liraymış.
Abi ileride şeyim var. Bir kutu var. Soğanlı ürünümüz var.
Biber fidesi.
Orada varsa var abi. Tamam. Bayağı güzel. İleride. Yasin.
Yaseminler.
Nasıl? Direkt abi. Toprakların orada. Yasemin ne diyordun abi?
Çilekler. Biber fideleri. Tekrardan merhaba. Şimdi forumdan, bahçe dünyasından aldığım bitkileri göstereceğim. Çiçekleri, fideleri göstereceğim. Bir tane yasemin aldım. Şöyle. yüz elli santim uzunluğunda. Çok güzel kokuyor. Çiçekleri böyle. Petunya aldım. Kırmızı petunya. Kırmızı beyaz petunya aldım. Mor petunya aldım. Tekrar kırmızı beyaz aldım. Bunların taneleri bir liraydı. Beyaz. Bu da beyazı petunyanın. Başka. Bir tane beyaz begonya aldım. Bir tane de kırmızı begonya aldım. Bir tane de yavru ağzı begonya aldım. Bir tane de pembe aldım. Begonya pembesini. Bir tane açık pembe, koyu pembe sardunya aldım. Fidelere geçelim. üç adet domates fidesi aldım. Pembe domatesmiş bu. Bir tane çilek fidesi aldım.
Bir tane sivri biber fidesi. Bunları balkonumda bakıyorum. Bu da Charleston biberin fidesi. Bu da üç tane sivri biber. Bu acı olan. Yine mor bir petunya aldım. Bir tane kırmızı petunya. Bir tane de kekik aldım. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, daha çok bu tarzda videolar görmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayınız.